Yenge, benden resepsiyon için güzel bir çift kişilik koltuk ayarlamamı istemiştin ya. Bu nasıl, beğendin mi? Bunu ellerimle ben seçtim. Çok güzel değil mi? Baksana, Thapki ve Bihaan yan yana duruyor. Bundan güzel ne olabilir?
Gayet iyi. Aferin sana.
<laughs> Teşekkür ederim yenge.
Affedersiniz efendim. İzin verirseniz bir soru sormak istiyorum. Oldukça huzursuz görünüyorsunuz. Bu evlilikten memnun değil misiniz? Cevap verin efendim. Lütfen bir şey söyleyin. Bekliyoruz.
<laughs> Ha, düğün telaşı işte. Bunlar yorucu işler. Haliyle herkes yorgun düştü. Thapki de herkes gibi yorgun elbette ama mutsuz değil.
Efendim, size özel bir soru sormak istiyorum. Sizi Bay Bihaan Pandey ile evlenmeniz için zorlayan oldu mu acaba?
Çünkü siz Dhruv Pandey ile nişanlıydınız efendim. Ama Bihaan Pandey ile evlendiniz. Açık konuşun. Bu sizin kendi isteğiniz miydi?
Cevap verin lütfen.
Bize gerçeği söyleyin. Bihaan Pandey ile evlenmeyi siz mi istediniz?
Hanımefendi, eğer size karşı bir haksızlık yapıldıysa bunu dile getirin. Bütün basın sizinle. Lütfen hanımefendi, bize gerçeği söyleyin. Bu aile size yanlış bir şey yaptı mı? Lütfen cevap verin.
Bir saniye lütfen. <laughs> Hayatım. Ne oldu? Cevap ver hadi.
Bu aile her zaman gelinlerini öz kızları gibi kabul etmiştir. Bu gerçek ortadayken nasıl olur da böyle bir şey düşünebilirsiniz ki? Bu ailedeki herkes o, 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 o kadar iyi ki sadece ben değil. Hangi kız olursa olsun onların gelini olmayı memnuniyetle kabul ederdim.
Thapki'nin söylediklerini doğru kabul etsek bile Thapki Dhruv'la nişanlıydı. Bunu hepimiz biliyoruz. Neden Bihaan'la evlendi?
Ben hala aynı fikirdeyim. Bu işte bir terslik var. Thapki bize doğruyu söylemiyor.
Çutki, insanların şaşkınlığını görüyorsun. Thapki ve Bihaan kimin aklına gelirdi? Bazıları da bu açıklamalara şüpheyle bakar. Bu işte bir terslik olduğunu düşünür.
Batki, onların bilmemesi çok normal. Düğün hazırlıkları devam ederken Bihaan ve Thapki birbirine aşık olunca Thapki Bihaan'la evlenmeyi seçti.
Birbirini seven iki insanı birleştirmekten güzel ne olabilir?
Bizim buradaki işimiz bitti Batki. Gidip kendi işimize bakalım.
Tamam canım.
Batki, sırada oradakiler var. Gel gidip yerimizi alalım canım. Gel benimle.
Tamam.
Affedersiniz arkadaşlar. Müsaadenizle bir şey söylemek istiyorum. Daha doğrusu bu bir itiraf. Size bir sır vereceğim. Hepiniz merak ediyorsunuz. Thapki'nin yanında neden Dhruv değil de Bihaan oturuyor? Bunun tek bir cevabı var. Sevgi. Bihaan ve Thapki birbirlerini gerçekten çok seviyor. Bihaan ve Thapki bir aşk evliliği yaptı.
Buna hala inanmayanlar olabilir. Durum buysa Bihaan ve Thapki'nin aşk hikayesini Bihaan'dan dinleyelim.
Hadi. Ha, gel.
Aşk hikayemizle ilgili doğrusu ben ne diyebilirim bilmiyorum. Ama şu var. Bir gün bunu yaşayacağım hiçbir zaman aklımdan geçmemişti. Böyle kocası olarak yanında yer almak. Çünkü bugüne kadar her karşılaşmamız mutlaka kavgayla bitti. Dhruv'un ofisinde ilk karşılaşmamızda bile. Kader bizi hep bir araya getirdi ve her defasında benim hissettiğim tek şey Thapki'nin ve benim farklı insanlar olduğumuzdu. O nedenle bir gün Thapki ile evlenmek aklımdan bile geçmezdi. Ama belli ki Tanrı'nın bizim için bir planı varmış. Her şey hızla bambaşka bir seyre büründü. Ve ben farkında olmadan Thapki'ye aşık oldum. Sonra ona açıldım. Duygularımı dile getirdim. Hepsi bu. Devamında olanlar hepinizin malumu artık.
Baksana yenge, bütün bunları ben ayarladım. İyi yapmış mıyım?
Her şeyi kendi yapmış gibi göstermeye çalışıyor. Hmm. Önemli değil. Bekle ve gör. Ben sana asla pabuç bırakmam.
Thapki canım, bir şey ister misin?
Baba, şey, b- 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 ben artık bu- burada kalmak istemiyorum. İ- i- İzin verirsen odama çıkabilir miyim?
Elbette. Yeterince acı çektin ve bunu ailem için yaptın kızım. Bunu asla unutmayacağım. Odana gidebilirsin artık. Burayı ben idare ederim.
D J kardeş, şöyle güzel bir şarkı çalsana. Romantik bir şeyler olsun ha? Aa, e, hayır hayır hayır, bu olmaz. Daha romantik bir şey. Mümkünse çok yavaş.
Bir saniye. Bu resepsiyonu bir dansla taçlandırın lütfen.
A- a- hayır, ben izninizi istiyorum. Ki, kendimi pek iyi hissetmiyorum da.
Efendim, bizi kırmayın lütfen. En fazla bir dakika. Bu dansı yapın lütfen.
Bu dans haberimize renk katacak efendim. Kırmayın bizi.
Kesinlikle.
Lütfen efendim.
Aa, Bay Bihaan, lütfen.
Yenge, bu defa bütün övgüyü hak etmiş olmam gerekiyor. Lütfen hakkımı yeme yenge. Çünkü bu dans benim muhteşem fikrim, o yüzden.
Ile evlenmek zorunda mı bırakıldınız?
Bir gün Thapki ile evleneceğimi hayal bile etmezdim. Ama her şey hızla bambaşka bir seyre büründü ve ben farkında olmadan Thapki'ye aşık oldum.
N- ne oldu? Niçin kapattın? Be- be- benimle herkesin gözleri önünde oynadın, küçük düşürdün. Durma, te- te- tekrar seyretsene.
Bak, ben seni asla küçük düşürmedim. Doğru olduğuna inandığımı yaptım sadece.
Öyle mi? S- sen doğruluğun anlamını biliyor musun gerçekten? Beni düğünümde kandırmış bir alçaksın sen. O zaman da doğru olanı mı yapıyordun?
Bu defa sen beni kandırdın. Niçin aşağı indin ki?
Mecbur kaldığım için Bihaan. Kendim için değil, bu ailenin şerefini koruyabilmek için.
Her neyse. Sen böyle şeyler nedir bilmezsin. Benimle oynamayı bilirsin sadece.
Bak, bunda çok yanılıyorsun. Ben seninle oynamadım, tamam mı?
Öyle mi? Her, herkese anlattığın o yalan neydi peki? Bu, bu, bu benimle oynamak değilse ne, neydi o zaman? Eğer isteseydin ha, ha, hayır diyebilir, sessiz kalabilirdin. Ama bunu yapmadın.
Hayır diyemezdim. Birincisi parmağını sallayıp durma bana. İkincisi başka çarem yoktu diyorum. Buna mecburdum. Dans ederken olduğu gibi. Seninle dans etmek gibi bir derdim yoktu. Hele sahte aşk hikayesi. Bilgin olsun. Dinlemek senin için ızdıraptı belki. Ama anlatmak benim için daha büyük ızdıraptı. Çünkü benim sana bakışımı biliyorsun. Senden iliklerime kadar nefret ediyorum.
Senden bir, bir, bir insanı sevmeni beklemek boşuna olur. Sevmek için önce kalbinin olması gerek. Sen sadece nefret etmeyi bilirsin. Benim de senin için hissettiğim bu Bihaan.
Tabii ya, bu onları bir arada tutacak bir şey. Sürekli kavga etmelerini sağlamam gerekiyor. Neticede en büyük aşklar nefretten doğar.
Hayır hayır, böyle sürekli kavga ederlerse olmaz. Birbirlerine asla aşık olamazlar. Bir arada kalmalarını istiyorsak bunu aşka kapı aralayacak bir yolla yapmak gerek. Thapki, ne yapıyorsun? Niçin sirke koyuyorsun canım?
Turşu suyunun olabildiğince ekşi olması gerekir değil mi Çutki? Hı. Hey dur! Şeker koyduğunun farkında mısın sen şapşal?
Biliyorsun, büyüklerimiz her zaman söyler, keskin sirke küpüne zarar. O yüzden biraz şeker iyi gelir bence. Tatlı yiyip tatlı konuşmak gibi düşün canım. Anladın mı?
Thapki canım.
Evet baba.
Kızım. Resepsiyonda olanların beni çok üzdüğünü bilmeni isterim. Ama ben sana şeref sözü verdim canım. Seni üzecek hiçbir şey izin vermeyeceğim. Bir de seni böyle görmek istemiyorum. Çünkü çok mutsuz olduğunu görebiliyorum. Benim evimde yüzünü güldüğünü görmek isterim canım kızım. Mutlu olmanı, bunu da benimle paylaşmanı.
Babam arıyor. Bakabilir miyim?
Elbette bak tabii.
Alo? Ah, merhaba baba. N- nasıl oldun? Daha iyisin öyle değil mi? Evet, ben iyiyim babacığım. Çünkü çünkü burada beni düşünen bir, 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 bir babam daha var. Senin gibi. Biliyorum. O da senin gibi beni mutsuz görmeye dayanamıyor.
Ben ben de bir karar verdim. Bu, bu, bu burada kaldığım süre boyunca hep çok mutlu olacağım. Bu, bu, bu yüzden beni merak etmene gerek yok. Tamam mı? Ah, tamam, hoşça kal.
Berhudar ol kızım. Tanrı'nın da izniyle her şey en kısa zamanda yoluna girecektir.
Thapki canım.
G- günaydın.
Sana da günaydın. Sabahın bu erken saatinde seni ayakta görmek ne güzel. Gel bakalım. Tek başıma sıkıcı oluyor. Bunu beraber yapalım canım.
Ne, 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 nedir o?
İki aşamalı bir şey. Bir akıl sağlığımız için, öteki ruh ve beden sağlığımız için. Yoga. Birincinin bir adı vardı. Medi... Medita...
Aa, me, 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 meditasyon mu?
Aa, evet meditasyon canım. Hadi otur şöyle. Baksana bu sabah hava çok güzel. Meditasyon yapmayı biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum ama henüz sabah duamı yapmadım. O yüzden de şu anda...
Dua için daha çok vakit var. Hem seni hala çok gergin görüyorum. Biraz meditasyon yaparsan bu seni sakinleştirir canım. Hadi gel, geç şöyle. Hayır hayır oraya olmaz. Kalk kalk kalk. Gel böyle buraya otur canım. Göreceksin çok kolay bir şey aslında. Televizyonda defalarca izlediğim bir şey, oradan biliyorum ben de. Yüzün doğaya dönük olmalı. Bu çok önemli. Sırtını da batıya vereceksin. Yüzün doğaya dönük zaten. Başla hadi. Thapki, meditasyon seni sakinleştirir mi bilmem. Ama Bihaan kesin sakinleştirir. Bundan eminim canım. Öyle bekle. Bihaan birazdan odasından çıkar. İlk göreceği şey de senin yüzün olur. Sonra... Sonrası kolay. Filmlerdeki aşk sahnelerini aratmayacak bir sahne olacak. Bunu da ben sağlayacağım. Ha, şimdi çıkar. Ah, ben de burada yengeme göstermek için bir kayıt alayım. Onları benim bir araya getirdiğimi görsün diye. Kanıt olmadan olmaz.
Demek planın bu Sayın Çutki. Bekle ve gör. Benim planım daha iyi. Çutki, ne yapıyorsun sen burada? Babaannem her yerde seni arıyordu. Oldukça sinirli, haberin olsun. Gitsene.
Babaannem beni mi arıyor?
Evet.
Ve bir de sinirli öyle mi? Biliyordum. Bugün kötü bir gün olacak.
Ta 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 Thapki.
Ah, Thapki, meditasyon mu yapıyorsun?
E, evet.
Anlıyorum. Çok fazla meditasyon yapma ama. Duyduğuma göre insanı strese sokarmış. Bence bugünlük bu kadar yeter ha? Al, biraz gazete oku. Hadi, sesli oku ki ben de duyayım.
S- sesli mi? Peki neden?
Evet. Gazeteyi sesli oku. Pratik yapar gibi. Ha? Bana bunu sen söyledin. Evdeyken yaptığın bir şeydi bu senin. Her sabah gazeteyi yüksek sesle okuduğunu söylemiştin canım. Hadi durma, oku.
Virat Kohli, ünlü oyuncu, Sri Lanka takımının kaptanı, takımının iki farklı kazandığı maçta tarihi bir başarıya imza attı. Bu sayede Hindistan milli takımı on yedi yıl aradan sonra yeniden finallerde o, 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 oynama hakkı kazandı. Hindistan Sri Lanka karşısındaki son galibiyetini bu, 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 bu bundan tam yirmi yıl önce almıştı. Hindistan takımının elde et, e, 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 ettiği bu, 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 bu galibiyet Sri Lanka milli takımını turnuvanın dışında bırakırken bütün ülkeyi de büyük bir sevince boğmuş oldu. Milli takımın basın basın sözcüsü ha, ha,
Sabahın köründe ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
hala uyuyorsan bu, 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 bu senin sorunun, benim değil. G- g- gazete okuyorum, görmüyor musun?
O zaman içinden oku, bağırma. Seni dinlemek zorunda değilim ben. Ya da başka yerde oku.
Ayrıca Hindistan milli takımı elde ettiği bu, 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 bu zaferle bütün eleştirilere de bir son vermiş oldu.
Susacak mısın sen Thapki? Bu evde hala uyuyanlar var.
Öğlene kadar uyuyacaksan bu, bu, bu senin sorunun. U- uykun bölünsün istemiyorsan kulaklarını tıka o zaman. Ama ben gazetemi okuyacağım.
Evet, bu benzersiz bir kanıt olacak. Böyle sürekli kavga etsinler ki birbirlerine daha fazla yaklaşsınlar. Çok akıllıyım.
Babaannem beni aramıyormuş ki. Thapki niçin bana yalan söylemiş olabilir? Şimdi anlarız.
Gereksiz yere olay çıkarma Thapki.
Burada olay çıkaran sensin. Ben gazete okuyorum o kadar. Pratik yapmak için buna mecburum.
Al, istediğin kadar oku şimdi.
İğrençsin.
Thapki, turşuyla yaptığın gibi araları iyice ekşisin istiyorsun değil mi? Ama görürsün, sana çok daha iyisini yapabileceğimi göstereceğim. Heh, uyanık şey.
Hı. Önemli değil. Kanıtım elimde nasıl olsa. Hı hı.